Siz e, İtalyanca, Fransızca, Almanca, İspanyolca.
Almanca bilmiyorum. Çok kaba bir dil olarak.
Ay o doğru mu? Hani siz de bir, ben başkanın yalancı bir programa çıkmışsınız, dil bilmemişsiniz, öyle bir şeyler dediler. Doğru mu?
Ee, şöyle...
Allah aşkına.
E...
Demek ki olay bu kadar ağır aksetti.
<laughs> Tabii canım.
Yani bir programa çıkmışsınız, dil bilmemişsiniz.
Ya.
Dil bilmemişsiniz, yol yordan bilmemişsiniz gibi.
Vallahi.
Halbuki öyle bir durum yok. Ee, peki devam.
Sorduğu abuk sabuk devrik cümleleri Okan Bayülgen'in. Ben çok yorgun çıktım.
Nece?
Ha, Türkçe.
Ha, Türkçe.
Ama yani mesela ne, ne gibi böyle onları da unuttum. O kadar çok bana mail geliyor ki artık şu cümleler falan. Bir
Bir şey var, siz galiba Yemekteyiz programını yanlış anlıyorsunuz değil mi? Yani aç olanlar karnını doyursun değil de orada bir şey yapılsın gibi ben anlıyorum.
ne gibi?
Hani yoksa niye Yemekteyiz diye bir program? O zaman hani değil mi? Aşevi diye bir program yapılırdı mesela. Devam.
Ne oldu da e, çok yorgun çıktığım için o anda çeviremedim. Bir de öyle bir Boşnakçadan başladı. Benim annem Boşnak ama yani çok iyi derecede bilmiyorum İngilizce, Fransızcam gibi.
Şimdi hakikaten öyle. Hakikaten öyle. Fakat <laughs> yine ya bir kere şunu açıklamam lazım. Hakikaten benim e, yani kendi e, saçma sapan ve bana biraz da aptalca gelen ve çok da hakikaten çok önemsemediğim, bunu canı gönülden söylüyorum. E, e, medya e, hani e, kariyerimin e, maksadı yıllar yılı e, Ece Vahapoğlu'nu rezil rüsva etmek değildi. Zaten <laughs> programda da öyle başlamadım. Yani sana sorduğum sorular mesela burada belki e, hala e, vardır. E, kafanı kırarım köpek bilmem ne filan gibi şarkıları çevirmesini istedim. Yani aslında burada aptalca bir komiklik var her zaman yapılan. Nedir o? İşte yani e, Türkçenin e, tercüme edilemeyecek kimi deyimlerini e, karşı taraf hani bir de ben şu dilleri biliyorum filan gibi duruyorsa hani tercüme etmeye çalışırken e, çok komik sonuçlar doğuyor. Fakat sen e, o kadar tercüme edemedin ki, yani bir de o kadar ciddiye aldın ki bir süre sonra artık hani çok basit gündelik lafları tercüme etmeye kadar gitti ve belki de orada bozulan moralin e, filan ve sen bunu sonuçta e, yapamadın.
Ciddiye aldım.
Yapamadın. Yani yapamadın derken yani ne tercüme edilecekti de ne olacaktı sanki. Yani bir önemli bir şey değildi. Ama devam.
Dolayısıyla ambole olunca canlı yayında kaldı. O beş dakikalık şey millet büyüttü büyüttü bilirsiniz medyamızı. Öyle kaldı işte ama yani biliyorum değil tabii ki yani.
Kako si dobra?
Aa dobro sam, kako si?
Hmm.
Ay Ay.
Bakayım doce. Bu çok fettir bu.
Bunu Okan Okan bunu az etmiş.
Okan az yapmış bunu. Okan haklıymış. İstediği
Orada size böyle hani e, üzerinize e, e, gelmek için biraz e, böyle e, şeyler söylüyorlar ki yani bu dil sınavı meselesi bir kere de bir e, kimdi bir güzele mi öyle bir şey yaptık filan, onunla ilgili de e, problem oldu.
Evet, Nur'la ikimiz çok atışıyoruz.
Peki devam.